Gecenin yumuşak ışıkları şehrin üzerinde dans ederken küçük Aras yatağına uzandı. Yorgundu ama kalbi heyecanla çarpıyordu. Çünkü yarın büyük gündü. Beşiktaş takımının minik kaptanı olarak hayatının en önemli maçına çıkacaktı. Aras doğduğundan beri futbolu çok seviyordu. Daha yürümeyi yeni öğrenmişken bile top peşinde koşuyordu. Babası ona küçük bir futbol topu almış, evin içinde bile oynamasına izin vermişti. Zamanla yetenekleri gelişti, ayakları topun dilini öğrenmeye başladı. Artık her şutu hedefini buluyor, her pası mükemmel bir şekilde gidiyordu. Beşiktaş altyapısında oynamaya başladığında hocaları onun azmine hayran kalmıştı. Küçük ama kocaman bir yüreğe sahipti. Ne kadar yorulursa yorulsun asla pes etmiyordu. Antrenmanlarda en çok çalışan, en fazla mücadele eden oydu. İşte bu yüzden takımın en genç kaptanı olmuştu. Büyük final günü geldiğinde tüm şehir bu maçı konuşuyordu. Beşiktaş'ın küçük kahramanları büyük bir rakiple karşılaşacaktı. Herkes bu maçın çok zor olacağını biliyordu. Rakip takım uzun zamandır yenilmemişti. Sert oynuyorlar, hiç pes etmiyorlardı. Ama Aras ve arkadaşları yılmadan çalışmış, antrenörlerinin verdiği taktikleri ezberlemişti. Stadyum o gün tıklım tıklım doluydu. Siyah beyaz bayraklar dalgalanıyor, tribünlerden coşkulu tezahüratlar yükseliyordu. Aras, kaptan olarak sahaya ilk adımını attığında tribündeki herkes onun cesur duruşunu fark etti. Küçük ama kararlı gözleri sahaya baktığında tek bir şey söylüyordu. Pes etmek yok. Ama bu maç düşündüğünden bile daha zor olacaktı. Tribünlerde siyah beyaz bayraklar dalgalanıyor. Taraftarların heyecan dolu tezahüratları gökyüzüne yükseliyordu. Küçük kaptan Aras, arkadaşlarıyla birlikte sahanın ortasında duruyordu. Rakip takım güçlüydü ama Beşiktaş'ın minik yıldızları da kararlıydı. Hakemin düdüğü çaldı ve maç başladı. Rakip takım daha ilk dakikalarda baskıyı artırmıştı. Topu kapıyor, hızlı paslarla Beşiktaş'ın kalesine doğru ilerliyordu. Aras ve takım arkadaşları var gücüyle savunmaya çalışıyordu. Ama rakip oyuncular güçlüydü, şutları sert ve isabetliydi. Bir anlık hata kalelerinde bir gol görmelerine neden oldu. Saha bir anda sessizleşti. Beşiktaş taraftarları üzgündü, oyuncular ise şaşkındı. Ama Aras hemen arkadaşlarını toparladı. Ellerini yumruk yaparak takımına baktı. Küçük ama cesur sesiyle herkesi mücadeleye çağırıyordu.
Bu daha başlangıç," diyerek gözleriyle arkadaşlarına güven verdi. Takım tekrar hareketlendi. Paslar daha dikkatli atılıyor. Savunma daha sıkı yapılıyordu. Aras orta sahada bir duvar gibi duruyor, rakiplerin ataklarını kesmeye çalışıyordu. Ama işler hiç de kolay değildi. İlk yarının sonlarına doğru rakip takım yine hızlandı. Aras ter içinde kalmıştı ama hala mücadele ediyordu. Sonunda bir boşluk yakaladılar. Takım arkadaşı topu hızla ileriye doğru sürdü. Aras doğru zamanda doğru yerdeydi. Topu kontrol etti, hızla rakip ceza sahasına girdi. Ama tam şut çekecekken rakip oyuncu sert bir müdahaleyle onu yere düşürdü. Hakem düdüğünü çaldı. Serbest vuruş. Top kaleye biraz uzaktı. Herkes Aras'a baktı. Takımın kaptanı olarak bu vuruşu o yapacaktı. O an Aras'ın aklına çocukken yaptığı antrenmanlar geldi. Babasının salonun köşesine koyduğu küçük bir hedef tahtasına saatlerce şut çektiği günleri düşündü. Antrenörünün ona öğrettiği teknikleri hatırladı. Şimdi tüm öğrendiklerini kullanma zamanıydı. Derin bir nefes aldı, gözlerini kaleye dikti ve topa doğru koştu. Şut! Herkes nefesini tuttu. Top tam köşeye doğru süzüldü ve gol! Taraftarlar coşkuyla ayağa kalktı. Aras sevinçle arkadaşlarına sarıldı. Şimdi maç tekrar başlamıştı. Ama şampiyon olmak için daha çok mücadele etmeleri gerekiyordu. Daha fazla yorulacak, daha fazla çabalayacaklardı. Maçın son anları büyük bir mücadeleye sahne olacaktı. Maçın bitmesine sadece birkaç dakika kalmıştı. Skor tabelasında Beşiktaş 1, rakip takım 1 yazıyordu. Tribünlerde herkes heyecanla bekliyordu. Küçük kaptan Aras ve takım arkadaşları ter içinde kalmış ama asla pes etmemişti. Bu maçın kaderini belirleyecek olan son birkaç dakikaydı. Rakip takım baskıyı artırıyordu. Top bir o tarafa, bir bu tarafa gidiyordu. Beşiktaş'ın minik oyuncuları yorulmuştu ama içlerinde hala bir umut vardı. Aras, takımın kaptanı olarak onları motive etmeye devam ediyordu. "Sonuna kadar savaşacağız," dercesine gözleri parlıyordu. Tam o sırada rakip takım hızla atağa kalktı. Herkes nefesini tutmuştu. Aras, savunmaya yardım etmek için geri koştu. Rakip oyuncu kaleye çok yakındı. Eğer burada gol olursa maç ellerinden kayıp gidecekti. Ama Aras pes etmedi. Bütün gücüyle kayarak topu kaptı ve hızla ileriye sürdü. Şimdi her şey ondaydı.
Zaman daralıyordu, yorgunluk ağır basıyordu ama kalbi hiç olmadığı kadar güçlü atıyordu. Takım arkadaşına göz kırptı. O da anladı. Hemen koşuya başladı. Aras topu büyük bir ustalıkla ona gönderdi. Mükemmel bir pas. Takım arkadaşı topu kontrol etti. Hızla ceza sahasına daldı. Son bir nefes, son bir hamle ve gol! Küçük oyuncular sahada birbirine sarıldı. Mutluluktan zıplıyordu. Hakemin düdüğü çaldı ve maç sona erdi. Aras ve takımı şampiyon olmuştu. Ama bu zafer sadece bir kupadan ibaret değildi. Bu asla pes etmemenin, takım çalışmasının ve inanmanın zaferiydi. Aras, kaptan olarak bir liderin sadece güçlü bir oyuncu olmakla değil, arkadaşlarını desteklemekle ve zor zamanlarda bile motive etmekle önemli olduğunu öğrenmişti. Gece olduğunda Aras yatağına uzandı. Gözlerini kapatmadan önce gülümsedi. Bugün sadece bir kupa kazanmamıştı. Bugün gerçek bir şampiyon olmanın ne anlama geldiğini öğrenmişti. Ve o günden sonra her zaman şuna inandı. Gerçek şampiyonlar en zor anlarda bile pes etmeyenlerdir.